Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Format olarak da yeni bir e, video çekimi hazırladık. Değerler eğitimi alanında değerler eğitimi ile alakalı ilk videomuzun çekimini yaptık. İlk konu olarak da kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid konusunu seçtik. Hadi başlayalım. Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid nedir? Nasıl söylenir? Türkçe anlamı nedir? Bugün onları öğreneceğiz. Başlıyoruz. Arkadaşlar, kelime-i şehadet İslam'a girip Müslüman olmanın en temel şartıdır. Yani bir kişi Müslüman olmak istiyorsa kelime-i şehadeti mutlaka ama mutlaka söylemek zorunda. Kelime-i şehadet nedir? Neden önemlidir? Kelime-i şehadet arkadaşlar, İslam'ı bütünüyle kabul ve tasdik etmeyi ifade eden anahtar bir cümledir. Yani siz İslam dinini kabul ederken bu ifadeyi söyleyerek İslam'a girmiş oluyorsunuz. Kelime-i şehadet getirip kelime-i şehadeti sesli olarak söyledikten sonra Müslüman oluyoruz. Müslüman olduktan sonra, yani Müslüman bir kişi kelime-i şehadetle adeta manevi bir sözleşme imzalamış olmaktadır. Bu sözleşme Müslüman kişiye Müslüman olmanın ve İslam toplumunun bir üyesi bulunmanın tüm maddi ve manevi kazanımlarını sağlamaktır. Kelime-i şehadet İslam'ın şartlarından biridir. Kelime-i şehadet İslam'a girişin ilk basamağıdır. Kelime-i şehadet hem Allah'ı hem peygamberi kabul etmesi şehadetiyle şahit olmanın bir ifadesidir. Bu nedenle arkadaşlar, kelime-i şehadet çok önemlidir. Bizler de Müslümanlar olarak öğreneceğiz ve devamlı olarak düzenli şekilde söylemeye gayret edeceğiz. Kısaca kelime-i şehadeti söylemek gerekirse, kelime-i şehadet Allah'tan başka ilah yoktur anlamına gelen kelime-i tevhidin başına eşhedü fiilinin eklenmesiyle meydana gelmiş olup muhteva yani içerik olarak aralarında fark olmayan sözlerdir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü anlamına gelince Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kelime-i tevhid inanç esaslarının ve dolayısıyla dinin özünü oluşturan iki temel üzerine kurulmuştur. Nedir bu iki temel öz? Bunlar birisi Allah'a iman etme, Allah'ın yüceliğini ve birliğini, ikincisi de onun insanlarla münasebetini sağlayan nübüvvet yani peygamberlik makamını vurgulamaktadır. Gelin şimdi de kelime-i tevhid lafzını söyleyelim, anlamıyla birlikte öğrenelim. Evet, kelime-i tevhidin söylenişi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisi yani peygamberidir.
La ilahe illallah
La ilahe illallah
Muhammedur Resulullah.
Muhammedun Resulullah.
İslam'ın şartlarından biri olan kelime-i şehadeti, İslam'ın ilk basamağını öğrendik. Anlamıyla öğrenmiş olduğumuz kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi devamlı olarak söyleyelim. Bilmeyenlere öğretelim. Kelime-i şehadet ya da kelime-i tevhidi söyleyen kimse son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'i bütünüyle benimsemiş ve Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed'e vahiy yoluyla bildirdiği, onun da insanlara tebliğ ettiği her şeyi tamamen kabul etmiş olacağını ifade eden mükemmel bir sözdür. Yani İslam'ın ilk şartıdır.